Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Yine mutfaktayım. Çünkü dediğim gibi birçok şeyimi yapamamıştım. Böyle hem yaparken kışlıklarımı yapayım hem de sizlerle olayım diye kamerayı açıyorum böyle. Bugün de yine turşu yapacağım. Huriye Hanım bir sürü turşu yaptınız diyeceksiniz ama soslu turşu yapmamıştım. Domatesli böyle acı biberli oluyor ya, hep demiştim videolarda da, onlardan yapamamıştım ki yeniyor da kışın. Ondan yapacağım. Böyle küçüklü acı biberim var. Bundan sadesini yapacağım. Sade acı biber. Böyle yine küçüklü küçüklü biberim var. Bundan da sade biber turşusu kuracağım. Bu tatlı biber. Şunlar acı biber. Hazırladım, yıkadım. Böyle sarımsaklarımı da soydum. İri iri pek güzel. Şimdi ne yapacağım? Önce işin başına geçmeden önce nasılsınız? Bir halinizi hatırınızı sorayım. İnşallah iyisinizdir. Ben bir bakıyorsunuz iyi, bir bakıyorsunuz her zaman dediğim gibi halsizlik ama ayın 13'ünde psikiyatriden sıra aldım. Onu en sona bıraktım diyordum ama sıra bulmuşken onu aldım. Ayın 13'ünde psikiyatriye gideceğim. Ondan sonra dahiliyeye gideceğim ayın 19'unda. 24 ya da 27 E-Devlet'te aldım e-Nabız'dan sıra. Onda da kalp damarı aldım. İnşallah böyle sıra sıra doktor işimi halledeceğim inşallah. İnşallah bakalım. Yani bu halsizlik yapan, baş ağrısı yapan neyse çıkar. Dediğim gibi bütün yorumlarınızı okudum tek tek. Soru olanlara cevaplamaya çalıştım. Hepsine ayrı ayrı beğeni koydum okuduğumu anlayın diye. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bütün yorumlarınıza çok teşekkür ediyorum. Evet, buna sebep bir şey var. Yani vitamin mi düşük, demir mi düşük, yani hangi vitamin düşük, B12 mi düşük, bakacağız. Tiroidlerimle ilgili sorun mu var? Ben ara ara tiroidden biyopsi veriyorum. Mesela kaç yıl oldu? Bayağıdır vermiyorum. Mesela ara ara, çünkü benim ilkokul çocukluğumdan, öğrenciliğimden beri, ilkokuldan beri, küçük yaşlardan beri benim tiroid sorunum var. Ara ara dediğim gibi kaç yıldır biyopsi alınıyor. Bir şey çıkmıyor. İlaç bile vermiyor doktor. Öyle kalıyor. Hani hepsine baktıracağım. Hepsini, hani benim bu halim depresyon mu diyorum? Yorgunluktan dolayı mı bir depresyon? Yani anlamış değilim. Onun için hepsine baktıracağım arkadaşlar. Dediğiniz gibi gideceğim ki sırayı da almıştım. Geçen videoda, bir önceki videoda da söyledim. Doktorlardan sıramı aldım.
Böyle azıcık iş yapacağım. Hem köyde hem buranın işi hem köyün işi azıcık azıcık yapıp dinleneceğim. Hani yani yapabildiğim yapacağım, yapamadığım bırakacağım. Zaten çok bir şey yapamıyorum. Buranın hiçbir şeysini yapamıyorum dostlar. Hani böyle bir kışlıkları birer birer hazırlıyorum, sizler oluyorum ama geri planda öyle haldır huldur temizlik yapayım, onu yapayım, bunu yapayım. Bütün temizlikler duruyor arkadaşlar. Dursun. Dursun, iyileşene kadar dursun. Şimdi ilk etapta ne yapacağım? Domateslerimi bir rondodan geçireceğim. Böyle gelişi güzel doğrayıp rondodan geçireceğim. Kabuklu. Hiç kabuğunu falan soymayacağım. Çünkü vitaminlerinin kabukta olduğunu biliyoruz. Şöyle şöyle doğrayıp çekeceğim. Sonrasında birazcık pişireceğim ben. Mesela çiğden de çok yapan arkadaşlarımız var ki ben de önceleri çiğden yapıyordum. Ama çiğden yapınca böyle bir asitlenme oluyor gibi geldi ya da bana mı öyle geldi bilmiyorum. Aslında çiğden daha pratik. Ama dediğim gibi böyle hafif pişirip ılıyınca içine sirkesini, sarımsağını, yağını koyup tuzunu, azıcık şekerini öyle yapacağım. Aslında bir küçük kavanozda pişirmeden yapmak lazım yine. Daha pratik denemek için. Yaptığım domatesleri bir yandan tencereye boşalt. Çok pratik. Yapması o kadar kolay ki. Hemen rondodan çekip ya da rendeleyip hani pişirip biraz ondan sonra dediğim gibi malzemelerini karıştırıp harmanlayacağız. Kavanozlara dolduracağız. Bir gün erişte kesesim var. Un aldım, öyle kaldı. Kaç gündür yapamadım aslında. Erişte de yapmak istiyorum. Yeniyor.
Robottan çektiğim domatesleri böyle ateşe koyuyorum. Birazcık hani ölsün derler, birazcık böyle sararsın. Ondan sonra biberleri doğrayayım ben o ara domateslerimiz pişene kadar sarımsakları doğrayayım. Geri beraber karıştırırız. Şu robotu önce kaldırayım. Domates pişerken önce sade tatlı biber turşusu yapacağım. Biberleri ayıklayıp kenarıya koyacağım. Çünkü bunların ayıklaması kolay olduğuna bir sapları alınıp şöyle bir yardım mı? Tamam. Önce bunları yapıp kaldırayım. Domates olana kadar. Hatta bunları evet kurayım. Artık turşu işim hiç olmasın, tamamen bitsin. O kadar güzelmiş ki biber. Tam böyle turşulu, küçüklü. Hiç bölmeyeceğim, böyle bütün bütün. Şimdi şu biberimi ayıkladım. Tatlı biberimi. Şimdi de bunu ayıklayacağım. Sadece bunun da sapları alınacak. Bu da sade acı biber olacak. Şöyle saplarını aldım mı yeterli. Bunları önden yapalım. En son sosluyu yapalım. Bu biberimi de ayıkladım. Ne yapayım? Şunları kurayım önce. Önce şu acı biberimi sade olarak bir kurayım. Limon tuzumu, şekerimi, tuzumu alayım. Bismillahirrahmanirrahim. İki kavanoz anca gelir gibi.
Ne yapacağız? Her zamanki gibi önce tuzunu. Şimdi 1 kiloluk olmadığı için 1 kiloluğun bir altı olduğu için 750'lik, onun için böyle doldurmadan tam böyle tepeleme bir kaşık olmadan hani 75'i dolu gibi düşünün. Tuz. Her zamanki gibi birer tatlı kaşığından az şeker. Evet. Çok az az limon tuzu. Çok az. Bu da tamam. Şimdi sularını koyayım bunların, kaldırayım. Şöyle yeni kapaklardan ayırayım. Çeşme suyu koymuyorum biliyorsunuz. Sularını da ilave edeyim. Bu her zamanki yaptığım yöntem olduğu için çok anlatmadım. Sadece beraber yapalım diye düşündüm. Havası var mıdır diye düşündüm de. Tamam. Şöyle sıkıştırabilirim kalanlardan. Tamam. Aa, neyi unuttum? Sirkeyi unuttum. Sirkesiz turşu kuruyorduk. Hadi iyi mi? <laughs> Sirkesiz turşu kuruyorduk. Allah Allah. İyi değilim ya. Gerçekten iyi değilim. Şöyle çok koymayacağım. Kavanozlarım küçük olduğu için. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. İki kere döndürüp bir kere sıkıyoruz. İki kere döndürüp bir kere sıkıyoruz. Evet. Bunlar oldu. Bir sarımsak. Bir biber. Buna biraz aldırayım çünkü küçük kavanozlar çok küçük küçük olacak biber turşusuna. Şuna birazcık basayım.
Önce tuzlarını koyayım. Birazcık da şeker. Tamam. Bu sefer sirkelerini unutmayayım. Bir bardak ona koydum. Biraz buna. Biraz da buna. Şimdi sularını da koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yapması bizden, tadı tuzu Allah'tan. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar oldu. Şimdi ne yapacağız? Sarımsağımız hazır. Sosumuz kaynadı, hazır. Şuraya alayım. Şimdi biberleri küçük küçük doğrayacağım önce. Onları da doğrayayım. Şöyle.
Çok da küçük küçük yapmayacağım. Çok da iri iri yapmayacağım. Böyle hani kaşıkla alınıp konulacak şekilde yapacağım. Birçoğumuz bu turşuyu zaten evlerinde yapıyordur. Her zaman diyorum ben hani tarif için değil, ben bugün bunu yaparken sizlerle paylaşmak adına hani çekiyorum. Yoksa hepimiz yapıyoruz bu tarifleri. Biberlerin doğramasını da bitirdim. Bir şuraları temizleyeyim. Şimdi soslu turşumu yapayım. Pişmiş olan şöyle bakın, hafif böyle pişirdiğim domatesi şöyle koyuyorum. Ondan sonra içine doğramış olduğum biberi atıyorum. Evet. Sarımsağımı atıyorum bolca. Sonra şimdi sirkesini koyalım. Şöyle birazcık daha koyalım. Evet. Şunu alayım artık. Ondan sonra tuzumuzu atalım. Şöyle bir 3 kaşık atayım. Sonrasında şöyle şeker yine atıyorum. Ondan sonra da hafif şöyle yine az şekilde limon tuzunu da koyayım. Güzelce karıştırayım şöyle.
Biraz karıştıracağım. Bir tadına, tuzuna, ekşisine bakacağım arkadaşlar. Çok böyle tuzsuz olsun istemiyorum. Bunu damak tadıyla ayarlayabiliyorum. Hani ölçüyle yapmıyorum bunu. Daha domatesli seven daha domates çok yapabilir, daha az yapabilir. Karar benimki. Şöyle bir tadına tuzuna bakayım. Güzel. Rabbim ağız tadıyla yemek nasip etsin. Sağlıkla, sıhhatle inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle sıyıralım. Kenarlarını şöyle bir sileyim de kepçeyle koyarken aktı biraz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Rengi o kadar güzel görünüyor ki. Çok güzel görünüyor rengi. Tadı da güzeldi tattığımda. İnşallah güzel olur. Bismillahirrahmanirrahim. Bayağı çıkar gibi gelmişti. Bir sürü kavanoz getirmişim. 4 tane anca çıktı. Az oldu yani, biraz daha yapayım. Çok az oldu. Evet. Şurayı da bir temizleyelim.
Turşularımı bu tarafa alayım hepsini. Evet. Nasıl güzel oldular değil mi? Mis gibi. Rengarenk. Şöyle. Harika oldu. Çok şükür bugün de bunları hallettim. Benden iyisi yok. Her gün bir şeyimi yapınca mutlu oluyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Allah yemek nasip etsin. İnşallah kısacık böyle bugün turşumuzu yaparken bir videomuz olsun. Sadece beraber olmak adına kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu kapattım. Ya bulaşıkları yıkayacaktım. Ne oldu? Soslu turşular yaptım ama ben bunun içine zeytinyağı koyuyordum. Gitti kafa. Unuttum. Şimdi içime de sinmedi, bu şekilde yapsam dedim olur mu olmaz mı, hiç yağsız yapmadım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Yani yapacak bir şey yok. Kapaklarını açacağım. 4 tane kapağı feda edeceğim. Boşaltıp yağ ekleyip tekrar kuracağım. Ya. Benim kafa işte böyle arkadaşlar, inanın anında geçiyorum, anında unutuyorum ki zeytinyağını oraya koydum, hazırladım ki hani elimin altında hazır olsun diye. Ha, olsun. Olsun arkadaşlar. Güler miyiz, ağlar mıyız halimize? Ne yapalım? 4 kabağı feda etmiş olacağız. Şimdi şöyle zeytinyağını koyacağım. Çünkü hep yağla birlikte yapıyorum. Hani ben bu soslu turşuyu diyorum yani, bulaşıkları götürdüm lavaboya. Aa dedim, yağ kalmış. Yağ kalmış arkadaşlar. Birazcık daha koyalım. Tamam. <laughs> Hayret ya. Ah ah ah. Ah Uğur ah. Ah Uğur ah, kafa iyi değil ki. İnan zaten yoruldum. Ah dedim, bulaşıkları da halledip içeri geçeyim diye düşündüm ama nerede? Olsun. Yapacak bir şey yok.
İyi ki hemen fark ettim. Ya hiç fark etmeseydim, bozulsaydı. Ha, bozulmaz. İçinde tuzu var, şekeri var, ne bileyim sirkesi falan var da. Bozulmaz da işte artık içime sinmedi. Bu şekilde yapacağız. Azıcık da buna. Tamam. Bu sefer oldu turşumuz. <laughs> Halime halen gülüyorum arkadaşlar ya. Sizde de var mı bu kadar unutkanlık yani? Kopuyor ya. Kopuyor arkadaşlar. Gerçekten kopuyor anında. <laughs> Bu sefer oldu turşumuz. Yeniden kapanışımızı yapalım mı? Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.